Hi everyone, welcome to my YouTube channel. Today we're gonna talk about simple past tense. Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Simple Past Tense yani geçmiş zamanda cümleler kurmaya devam ediyoruz. Eğer bir önceki videoyu izlemediyseniz onu izleyin. Orada olumlu ve olumsuz cümle yapılarını anlattım. Burada ise soru yani olumlu ve olumsuz yapıdaki soru cümlelerini anlatıyorum arkadaşlar. İlk olarak en sık kullandığımız cümle yapısı hangisiydi? Hareket bildiren cümlelerde. O yüzden buradan başlıyoruz. Şimdi olumlu bir cümle yapısı, daha doğrusu olumlu soru cümle yapısı nasıl kurulur? Tabii ki de buradaki yardımcı fiilimiz did. Did'i başa alıyoruz. Sonrasında subject dediğimiz özne ve verb one yani fiilin birinci hali. Neden fiilin birinci hali? Çünkü soru cümlesindeki başta o yardımcı fiilimiz did. Did'in aslında birinci hali do ve geçmiş zaman olduğu için ikinci halini zaten biz yardımcı fiil olarak burada aldığımız için verb one diyoruz ve object yani nesne ile devam ediyoruz. Örnek cümlelerimize geçelim. Hareket belirten olduğu için arkadaşlar buralarda yani yaptım ettim gibi cümleler göreceğiz. Did you play tennis last week? Yani geçen hafta tenis oynadın mı? Did'i başa aldık. Artı you subject, verb one play, tennis object ve tabii ki de sıklık zarfı, daha doğrusu sıklık zarfı da değil de zaman zarfı olarak söyleyebiliriz biz bunu. Last week geçen hafta anlamına geliyor. Did you stay at school all day? Stay kalmak fiili ve hiçbir şekilde ed takısı almıyor. Neden? Çünkü did başta soru cümlemiz var, yardımcı fiilimiz var. Geçen hafta, daha doğrusu tüm gün okulda kaldın mı diye soruyoruz. Did she work in a company a year ago? Bir yıl önce o bir şirkette çalıştı mı? Burada da yine fiilin birinci halini görüyoruz ve did başta. Şimdi olumsuz soru cümleleri nasıl kurulur? Tabii ki de o da çok kolay. Sadece yardımcı fiilimize not getiriyoruz değil mi? Didn't artı subject dediğimiz özne, verb one ve object ile cümlelerimizi süslüyoruz arkadaşlar. Didn't play, daha doğrusu didn't I play tennis last week? Geçen hafta tenis oynamadım mı? Hatırlamıyorum. Yani hatırlamadığım için geçmişteki bir e, olayı soruyorum. Didn't yardımcı fiil artı özne ben, I, uh, verb one play yani verb neydi? Fiildi. Fiilimiz oynamak, play. Didn't I play? Didn't I play tennis last week? Didn't you stay at school all day? Tüm gün okulda kalmadın mı?
Evet. Didn't she work in a company a year ago? Yani olumlu soru cümlelerimizin olumsuz halini de gösteriyorum. Hatta bir önceki videoda da aynı cümleleri kullandım. Çünkü bir cümlenin her haline hakim olmanızı istiyorum. Siz hepsini değiştirebilirsiniz. Öznesini, fiilini, zamanını, her şeyini değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Didn't she work in a company? Bir yıl önce bir şirkette çalışmadı mı? Ne yaptık? Didn't'ı başa aldık yardımcı fiilimizi. Öznemizi yanına koyduk ve verb one ile devam ettik. Fiilin birinci haliyle devam ettik. Hareket belirten cümlelerimiz bu kadar. Şimdi sırada durum belirten soru cümlelerine olumlu ve olumsuz hallerine bakacağız. Şimdi normalde geniş zamandaki e, yardımcı fiilimiz neydi? Am, is, are. I varsa am, he, she, it'te is, we, you, they'de are'dı değil mi? Ama burada e, was, were yani geçmiş zamandaki am, is, are'ın dönüşümü am, is, daha doğrusu is, was'a dönüşüyor. Are da were'e dönüşüyor arkadaşlar. Ne demiştim bir önceki videoda? Çoğullar için were, tekiller için de was yardımcı fiilini kullanıyoruz. Bu bu arada durum belirten cümleler için geçerli. Şimdi was I exhausted at work last Monday? Geçen pazartesi işte çok yorgun değil miydim? Yani bitkin derecede. Bir soru soruyoruz. Ya hatırlamıyoruz ya da bu bir sitem tarzı bir cümle arkadaşlar. Were they at home? Yani onlar evde değil mi? Uh, was she very energetic when she was running? Yani demişiz ki biz burada koşarken enerji dolu değil miydi? Was she. Am is are, daha doğrusu was were'ler başa geliyor. Ee, subject dediğimiz özne ve verb one fiilin birinci haliyle cümlemize, soru cümlesine devam etmişiz. Were you unhappy at meeting? Yani aslında burada happy kullanırsak çok daha olumlu olur. Çünkü olumlu bir soru cümlesi bu arkadaşlar. Happy diye kalsın kulağımızda. Yani toplantıda mutlu değil miydin? Were you happy at meeting? Olumsuz soru cümlelerinde ise yardımcı fiillerimize not eki getiriyoruz. Was, wasn't, were, weren't'e dönüşüyor. Sonrasında özne, subject, fiilin birinci hali ve tabii ki de nesneyle cümlemizi kuruyoruz arkadaşlar. Şimdi ilk cümlemiz, şimdi yukarıdaki cümleleri aldık, bunların olumsuzlarını yapıyoruz. Wasn't I exhausted at work last Monday? Exhausted'daki e, ed takısı yok arkadaşlar. O zaten kendisi.
Bir e, durum e, belirten bir zaten bir kelime. Exhaust, ed takısı almamış. Geçmiş zamanda bir cümle yapısı değil. O bir durumdur. Yorul, yorgun olmak bu bir durumdur arkadaşlar. Wasn't I exhausted? Wasn't başa aldım, artı özne ve fiilin birinci hali. Weren't they at home? Evde değiller miydi? Wasn't she very energetic when she was running? Yani demişim ki koşarken e, çok enerji dolu değil miydi? Wasn't she? Weren't you unhappy at meeting? Mutsuz değil miydin? Yani eğer bu happy olarak düşünülürse de weren't you, yani sen, you olduğu için were'ü kullanıyoruz. Aa, mutlu değil miydin ya da mutsuz değil miydin gibi bir cümle kullanırsak da weren't you unhappy at meeting? Soru işaretimizi kurduk ve cümlemiz bitti arkadaşlar. Yani simple past tense'deki cümle yapılarımız bu kadar arkadaşlar. Olumlu, olumsuz soru cümlelerimiz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz ve faydalı olduğunu düşünüyorsanız kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.